Alıştım sana bir tanem, alıştım her gün görmeye. Bir nefes gibi muhtacım sevilmeye, sevmeye. Her sabah uyandığımda seni bulurdum yanımda. Yokluğun bir zehir gibi dolaşıyor kanımda. Alışmak sevmekten daha zor geliyor. Alışmak bir yara bağrımda kanıyor. Sen yoksun, kollarım boşluğu sarıyor. Alıştım bir tanem, alıştım sana. Alışmak sevmekten daha zor geliyor. Alışmak bir yara bağrımda kanıyor. Sen yoksun, kollarım boşluğu sarıyor. Alıştım bir tanem, alıştım sana.
Sanki hep bu tarz seviyorsunuz, söylüyorsunuz.
Benim esasında sanat müziği alanında eğitim gördüm. Koro şefliği yapıyorum. Aynı zamanda korom var.
Aa, çok güzel.
Zaten öğrencilerim de Üsküdar Musiki Cemiyeti'nden devamlı hala eğitim alıyoruz. Yıldırım Bekçi hocamız, işte Amir Ateş hocamız. Hep beraberiz onlarla.
Çok güzel.
Ne güzel.
Bir şekilde eğitim devam ediyor. Zaten müziğin sonu yok. Bir şeye herhangi bir meslekte de son tamamdır dediğin zaman zaten kaybettiniz orada.
Tabii bitti.
Aynen öyle.
O yolda devam etmeye çalışıyoruz.
Ne güzel, ne güzel. Çok teşekkürler. İnşallah siz de mutlu olmuşsunuzdur döndüğümüze.
Tabii ki ne demek, değdi.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Ben de bütün jüri üyelerine teşekkür ediyorum. Acun Bey'e sağ olsun.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Güzel, hoş geldiniz.
Eyvallah.
Faruk Hocam.
Tarık Bey'e de teşekkür ediyorum.